Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine haftalık analizlerinizi yapmak üzere bu videoyu çekiyorum efendim. Tabii ki üç ve dokuz haftası arasına bakacağız. Bu arada ne oluyor? iki Ocak'ta bir yeni ay gerçekleşiyor. Yani bugün pazar günü ben çekiyorum bu videoyu. Ve iki Ocak'ta yirmi bir, yani saat dokuz buçukta gerçekleşecek olan, akşam dokuz buçukta gerçekleşecek olan bir yeni ayımız var. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki dolayısıyla bütün bu açılımda yeni ayın da etkisi altında olacak. on beş gün etkili olacak yeni ayımız ve tabii ki E, sizler de hem aynı zamanda bir yeni ay açılımı gibi de olmuş olacak. Bakalım neler neler getirecek hayat bu hafta bizlere. WhatsApp numaram bu videonun altında, özel danışmanlık isterseniz yine bütün sosyal medya hesaplarım bu videonun altında bulunmakta. Özellikle de Neslihan Şirin'e benim Instagram hesabımı herkesi bekliyorum. Çünkü orada artık böyle yüz binler, yüz binler, milyona neredeyse geliyoruz. yedi yüz bin takipçiyi aşıyoruz. Oradaki kitle de inşallah buraya gelir. Buradaki de oraya gider. Böyle güzel bir karmaşa olur. Ve efendim şimdi hemen başlayalım bakalım birazcık bu, e, hafta ve bu ay Ocak ayı. Bu arada en önemli şeyi unuttum. Yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi iki herkese ve Ocak ayından deyince aklıma şarj etti. iki bin yirmi iki mutluluk, sağlık, huzur, para, ne hayal ediyorsanız size onu getirsin diyorum. Ve tabii ki ben burada da iki bin yirmi iki yılı için burç burç baktım. Lütfen onları da topluluk kısmında da paylaşıyorum zaman zaman. Hala bakabilirsiniz çünkü yeni girdik iki bin yirmi ikiye ve Ocak ayı da, e, yüklenmiş vaziyette. Tek tek burç burç bakın, kahve falınızdan bahsediyorum. iki bin yirmi iki kahve falınız, Ocak ayı kahve falınız ve bunlara lütfen izleyiniz. Sizler için özel burcunuza çekiyorum. Bunlar seçmeli ama onlar özel oluyor. Evet, seçmelilerde de çok heyecan yapıyorum zaten. Şimdi e, burada yeni ay Oğlak Burcu'nda gerçekleşeceği için para konularımız olacak. Venüs retro halen tam gaz devam ediyor. Yani geri geri devam ediyor Venüs retroda ve on üç Ocak'ta da bir Merkür retro geliyor. Bunu da size öncesinden bildiriyorum ki yani bir böyle tüyo olsun sizlere. Ve tabii ki bu enerjiler altında ve özellikle yeni ay Oğlak'taki enerjiler altında bu haftamızı geçiriyoruz. Para konularımız olacak, aşk konularımız olacak ama bir tık geri kalabilir. Özellikle kariyer konuları olacak ve yine devletle ilgili asker, polis, E, onun sonrasında yasalar, çünkü oğlak demek askeriye de demektir, disiplin demektir, Satürn demektir. Ders alabileceğimiz bazı şeyler de tabii oluşabilir. Şimdi hemen bakalım bakalım bu yeni ayın etkisinde inşallah yeni güzel başlangıçlar olacaktır diye de düşünüyorum. Neslihan Şirin kartlarını almak isterseniz yine WhatsApp numaram. Bu videonun altında özel danışmanlık e, almak isterseniz de aynı WhatsApp numarasını yine yazabilirsiniz. Bu iki oldu galiba söylediğim. Ve böyle mini minnacık görüyorsunuz. Mini minnacık tarot, el tarot kartlarım. Küçücük, bunlarla açıyorum. O kadar da mutluyum. Hadi bakalım şimdi Ay ve Güneş. Sizler seçiminizi yaparken ben hemen burada kısacık bir yeni ay ile ilgili bilgi verdikten sonra diğer kanalımda yeni ay ve haftalık gün gün burç burçta yüklenmiş vaziyette, onu da izlersiniz. Hadi bakalım. Şimdi ben de seçeceğim. Ben de seçeceğim. Kartlarımı daha önce de karıştırdım ama şu anda da bir şöyle karıştırayım. Evet, hemen şöyle açıyoruz. Evet, hemen birer tane de olumlama kartı, haftanın mottosu, olumlaması, konuları ne eksik ne fazlaymış. Neslihan Şirin kartları müthiş bir şekilde gösteriyor zaten. Hadi bakalım. Sol elimde olanlar ve sağ elimde olanlar, yani gün, ay ve güneş. Evet, şimdi hemen ben de dileğimi diledim çünkü baş sallamamdan anlamışsınızdır. Öncelikle herkes nereyi seçerseniz seçin, aldım, kabul ettim, kabul ettim diyebilirsiniz. Şimdi burada koruyucularınız varmış, evrenden güzel mesajlar alıyormuşsunuz bu hafta ve neye niyet ettiyseniz. Şimdi öncelikle huzur, barış, aşk ve sakinlik, dinginlik demek olan bir güzel şövalye çıktı. Ve burada güzel bir at murat demektir. Hareketli bir hafta geçiriyorsunuz. Özellikle aşkta, özellikle romantiklikte hareketli bir hafta olacakmış. Ve burada, e, çok hayatın anlamını arayacaksınız, spiritüel davranacaksınız, spiritüel konularda bilgileriniz artacak. Özellikle astroloji, işte Reiki yaşam koçu, şu bu, bunlarla önem, önemseyeceksiniz ve harıl harıl çalışacaksınız. Yani burada ne oluyor efendim? Bakın, yeni bir şeylere başlangıçlar yapacaksınız. Yani bu bir eğitim olabilir, bu bir ritüel olabilir. Mumumuz yanıyor zaten, yani yeni aylar biliyorsunuz ve dolunaylar tam böyle ritüel yapma zamanları. Güzelce bir mumumuz var. Siz de bir Neslihan Şirin mum ritüeli videosunu izleyerekten oradaki ritüeli de yapabilirsiniz. E, onun sonrasında evrenin mesajları size geliyormuş. Yani burada evren diyor ki bir dilek tut ve yedi gün içinde oluşmasını bekle. Hemen dilek tutalım. Aklınıza ilk geliveren Oldu, oldu, oldu. Ve eğer bu dileğiniz uzun zamana yayılsa bile evren size oluşacağına dair çok güzel mesajlar veriyormuş. Rehber hayvanlar, hep sürekli tekrar eden sayılar, işte bir hayvan yanınıza yaklaşır, işte kedidir, köpektir, size böyle bir şeyler e, ima etmeye çalışır, sizi sever, bir böcek görürsünüz, bir değişik bir şey görürsünüz e, ve renkler görürsün, yaşadığın değişik olaylar, mucizeler, bunlar hepsi evren senden yana demekmiş. Olumlama geldi. Evrenin doğal akışı içinde mucize durumlar, olay ve kişiler otomatikman bana geliyor. Oldu, oldu, oldu. Ve senin bir koruyucun var. Bu koruyucu bu hafta seni koruyor. Sen ve sevdiklerin, malın, mülkün, kapının önündeki işte araban mı var, her ne varsa onlar güvende korunuyorsun. Artıdan ruhsal olarak da korunuyorsun. Sen merak etme, evren seni her şekilde koruyacak. Amin oldu, şükür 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 Rabbim. Ay çok güzel. Yani inanılmaz güzel çıktı ya. Yani ben de dilek dilediğim için. Evet, ayı seçenler, gizemi seçenler her zaman söylüyoruz. Ee, sıvıları seçenler, yani su almanız çok gerekli. Bakın bu bana da bir işaret geldi şimdi. Bol bol su almamız lazım. İşte sıvı gıdalar almamız lazım. Ay spiritüellik demektir. Ve yeni ay geliyor. Hadi bakalım bu yeni ay dilekler oluşuyor gibi. Hemen bakıyoruz. Hem de nasıl, hem de nasıl. Ya böyle tavus kuşu çok açıklıkta yerlerde sürünüyor böyle yelpaze gibi, daha açmamış ama açmak üzere. Şöyle hani hafif kaldırıyorsun ya, yani şöyle sanki bir efekt vermiş burada. Altında iki kişi var. E, tam tavus kuşunun altında sizinle birlikte çok güzel bu e, kısmetten, bu paradan ya da işte miras mı olur, tarla mı, arsa mı veya işte toplu bir beklediğiniz mahkemeden olur tazminat parası mı? İki kişi faydalanıyor bundan. Ee, ve bakın siz olur, eşiniz olur, kardeşiniz olur ya da çocuğunuz olur. İki kişi faydalanıyormuş. T harfi görüyorum. Koç burcundan bir insan olabilir hayatınızda ya da oğlak diyelim. Ee, T harfi var. L var. Ben L bazen düz çıktığı zaman I ve İ'ye de benzetiyorum. Çok güzel akışkan enerjiler var, açık kapılar var. Yani enerji dönüyor bakın. Bazen de çıkmak istediğinde, sen o alanı terk etmek istediğinde de çok kolay sana zarar vermeden çıkabileceğin, çıkış bulabileceğin bir şeyler var. Akışkan enerji diyorum ben onlara. Çizme var, misafirler gelebilir. Böyle nokta nokta bir şeyler var. Hani Bu nokta nokta şeyler, akan küçük küçük paralar, şemsiye tutmuşsunuz sanki. Topluyorsun paraları. Yani bu şemsiye aslında demin koruyucu çıktı ya, bunu da temsil edebilir. Ee, bakın burada geyik var. Ben de aslında koç ya da yani boynuzlu bir hayvan söyledim. Ee, oğlak dedim. Olur ya keçilerinde küçücük ama bu geyik de olabilir ya. Yani yeni hayatı simgeleme üzerine kurulu. Evet, burada tek değilsiniz. Bir hayat arkadaşı, çok güzel bir yan yana durabileceğin güzel bir hayat arkadaşı görüyorum. Böyle ikiniz de açıklıkta çıkmışsınız. Şöyle yan durmuşsunuz, ikiniz birbirinize bakıyorsunuz ve yan bir duruş sergilemişsiniz. Bir sürü telefon görüşmeleriniz var. Onun sonrasında e, bebek isteyenlere güzel bir bebek haberi de var yalnız burada. Ya da hamilelik, bakın bolluk bereket demektir. dokuz, beş rakamları orada olmuş, e, şey oluşmuş. Sanki böyle bir ışık tutarsınız da yukarıya bir aydınlanma ya-, yaşayacaksınız siz. Ya da siz tutuyorsunuz ya da yukarıdan aşağı sizin üzerinize bir ışık inmiş. Bir aydınlanma. Hadi bakalım dilek tutun. Çok kolaylıkla olacak. Bazı şeyler ağır gitmiş, yavaş gitmiş ama iki bin yirmi ikide hatta bu ayında her şeyin düzgün gideceğinin emaresini ve mesajlarını alıyorsun. Şükür ediyorsun. Bir balık kuyruğu çıkmış, yarısı da haneye girmiş. Ellerini açmışsın, şükür ediyorsun. Ya da senin için dua eden bir insan var. A harfi var. F, F ve Y harfi var. Yıldız çıkmış. Böyle hanene yıldızlar. Hatta bu yıldızın önünde dans eden, böyle bacakları açık dans ediyor yani bir insan. Bak böyle tarif ediyorum. <laughs> Bir insan çıkmış. Gerçekten çok güzel. Hemen bakıyoruz bakalım. Bakın mücevher taşı gibi böyle bir taş çıktı. İçinizde gizli bir mücevher olabilir. Ee, yani böyle içinizde gizli bir cevher olabilir, mücevher dedim. E harfini de görüyorum. Bakın burada. Ee, şurada da bir sekiz çıkmış. V diye bir şey çıkmış. V ve I yan yana. Evi olabilir. Evlilik olabilir. V diye bir şey çıkmış yani. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Bakın iki tane yolunuz var. Biri de yurt dışı olabilir. Kalp çıktı ya, şuraya bakar mısınız? Ortada bir kalp çıktı. Hayatınızın aşk kitosunu mu buluyorsunuz? Nedir? Yani bilemiyorum, böyle bir aşkla ilgili de güzel akışkan enerjiler keşfettim. Yeni birileri sanki hayatınıza geliyor. Yeni birileri, aman ıslanmasın. Burada her tarafı da batırıyorum.
Şimdi geldik efendim sevgili güneşimizi seçenler, güneşi seçenler, eril enerji, baba demek, yurt dışı işleriniz var, bolluk, bereket ve biraz da böyle sanki şey olmuşsunuz, kilo almaya meyilli bir durum görüyorum. E, tacı kafanıza takmışsınız, çok güzel ama burada çok zorlanmayacağınız bir durum var. Yani bir şeyde zorlanacağım gibi hissiyat yapıp bunu evrenden çekiyorsunuz. İptal, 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 dağıldı gitti, dağıldı gitti diye düşünün. Yani bu sizin aslında böyle nasıl anlatayım, hayatınızı da etkiliyor karamsar düşünmek. Bolluk, bereket geliyor. Bir imparatoriçe var, devletle ilgili kararlar var. Kadınlar, dişil enerjilerden yardımlar var. Ve yurt dışı işleriniz var. Bir mahkemeniz varsa bunun çok kolaylıklarla çözülmesi var. Dualarla, spiritüellikle ve sonsuz bir güç, içinizdeki ilahi gücü keşfederekten bu hafta ilerleyin. Lütfen ritüeller yapın. Ritüel, bardağı niye savruldu elim bilmiyorum. Mum bu taraftaymış. Ritüeller yapın. Neslihan Şirin ritüeller, dualar. Kariyere, kariyer kartı çıktı. Çok güzel. Ne dedim demin yeni ayda? Kariyer evi, oğlakların sahibi olduğu kariyer evi var ve e, oğlak kariyer demektir. Hep üst basamaklara çıkmak ister. Satürn'de kariyer ve kalıcı bir şeyler ve kariyerde ilerleme çıkıyor. Sen artık bundan sonra adım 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 yukarı doğru çıkacak mısın? Kariyer, evet. Kariyer ve statü sahibi olmak için çabala, kader çabayı sever, iyi niyet gösterileriyle mükemmel başarı mümkündür. İşimde terfiler alıyor, yükseliyorum. Mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgide kalarak istediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. İstediğim mükemmel olanaklar bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Çok güzel. Ve dışarı çık. Yurt dışına çık. Ya da gel ya da git, bir yerlere git. Ya bu kadar güzellikler olamaz. Yani bu resmen sizin bir yerlere gitmenizi söylüyor. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al diyor. Sen dışarıya çıkacakmışsın, temiz havalar alacakmışsın. Ve burada e, kariyerle ilgili gezilerin olacakmış. Kariyerle ilgili böyle, yani kariyer yapmak için bir eğitim almak için bir yerlere gitmek gibi gibi düşünebilirsiniz. Evet, hemen aldık bakalım. Çok güzel ama. Yani bakın şu kariyer kartını olumlamasını lütfen bir daha yapmak istiyorum. Alamadım, alamadım. Bakın.
İşimde terfiler alıyor, yükseliyorum. Mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgide kalarak tanıdığım, istediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. İstediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. Totem yapıyoruz şu anda. Dileklerimizi diledik. Bir M harfi görüyorum. K, kariyer. Evet. M, mutlu, mesut diyebiliriz ya da adında soyadında böyle harfler olan insanlarla muhataplıklarınız olabilir. Burada da bir, e, biraz böyle hani hırçın bir şey bu. Bu gelen neyse eğer köpek balığı çıkmış, böyle köpek balığı gibi saldıra saldıra gelecek ama gelecek. O bana gelecek, kariyer bize gelecek artık ne ise. Zaten yurt dışı çıkmış bakın. Zaten geziler, bir yerlere gidiş ya da uzak yollar. Yine böyle bir cadı gibi bir cadı süpürgesine binmiş. Ay hep gezme, yolculuklar, uçuyorsunuz <laughs> resmen. Ama bu o kadar tatlı ki kafasında bir tüy. Binmişsiniz süpürgeye. Arkada da böyle süpürge, e, üzerine binmişsiniz. Pelerininiz savruluyor. İşte bakın, cadıya bakın cadıya. Süpürgeli cadı, bakın süpürgesi burada. İşte ben yani görmediğim bir şey. Bakın durdurun videoyu ve orada bakın. Süpürgede uçan bir cadı ama bu böyle kötü bir şey değil. Yani sizin, e, böyle cabbar olacağınızı, başaracağınızı, ilahi güç çıktı ya. Yani burada çıkan burada da çıkıyor. Gerçekten bu ilahi bir güçle böyle bir evrenin değişik ülkeleri, e, kültürleri falan gezeceğinizi gösteriyor. Bu, bu hafta yani olmasa bile onun emareleri, onun düşünceleri kafanıza gelecek sanki. Hiç olmaz olmaz demeyin. Olmaz olmaz asıl. Olmaz olmaz. Olmaz demek yok yani. Güzel bir çatı görüyorum, bir ev görüyorum. Ee, ve böyle, e, deniz, deniz kıyısında yüksek bir yapı. Belki otel olabilir ama bir ev gibi de hadi bakalım inşallah. Öyle bir deniz kıyısında sayfiye yeri, sayfiye evi gibi de olabilir. Çam ağacı çok köklü güzel bir ağaçtır biliyorsunuz. Yılbaşı da yeni geçti. Şurada böyle katman katman çıkmış köklü bir şeye adım atmak demektir. yedi rakamı var. on sekiz gibi var sanki. bir ve sekiz ya da sekiz ya da bir diyebilirsiniz buna. Bir insanla anlaşma, sözleşme yapıyorsunuz. Bir V, V harfi çıkmış. Patlak gözler çatlasın. Kariyerde ilerlediğiniz süre içinde çok kıskananlarınız var. Bunu da yani söyleyeyim. Kocaman bir bebek. Yine bakın. Şimdi hamilelik ya da bir bebek kafası cenin gibi çıkıyor ya, bu aslında bebek isteyenlere bebek, fakat aynı zamanda da yeni bir doğuş, yeni bir güzelliği de anlatan bir simge.
Evet, çok güzel. Şimdi burada, e, resmen bir bebek çıkıyor. Hadi bakalım. Evet, çok güzel. Hadi bakalım tekrardan bakalım. Çok güzel. Hemen oluşuyor dilekleriniz. Bir yer, bir yuva, bir yurt, atanma, tayin, bir leylek havada yani bu haftadan itibaren ya da bu iki bin yirmi iki yılının da bir başlangıcı olduğu için söyleyeyim. Yani leylek havada yani. Geziyorsunuz siz. Zaten benim bu haftalık diye baktıklarım genelde böyle çok uzun sürelerde olabiliyor. Ee, çok güzel bir V çıkmış, kocaman ev ya da evlilik zaten. Haneniz yavaş yavaş açılıyor. Yeni bir yer yurt kurmak kolay değildir. Yani belki bir evlilik yapacaksınız. Onun zorakiliği, yani onun zorluğu ve döküldü dertler, kendisi pat pat düştü. <laughs> Açıldı. Kendisi düştü. Bir el uzanıyor size. Böyle bir el yani. Gel tut elimi ya da el veriliyor. Ya da böyle el uzanması yardım anlamında güzel bir, e, yardım uzanıyor. Bakın hep zaten burada da kariyer çıktı. Bu yardım eli sizin tarafınızda olan birileri var ve, e, size kariyerinizde ilerlemeniz için belki yardımcı olacak. Alaaddin'in sihirli lambası. Ay, dualar okuyorsunuz, dualar okuyorsunuz hep. Ya da ritüeller, dualar, olumlamalar zaten yapan bir kesim var bu, bu şey güneşi seçenler arasında. Evet, hala burada temiz gözyaşlarınız var. İstediğinize ulaşıyorsunuz. S ya da Ş var. Ay, çok güzel. Yani ben inanın arkadaşlar, e, bunlara baktıkça çok uzun zamanlı gibi geliyor yani. Böyle kısa bir zaman değil. Bir de araba ile ilgili olaylar var. Araba alma gibi falan. beş rakamı da burada çıkmış. Z var. A fix çıkıyor. Her şeyde A'yı bir koyuyor yani oraya kahve fincanı. Evet. Bu kadar anlayabildiğim, çözebildiğim gayet güzel. Aslında var ya, dans etme bile çıkmış. Dans ediyorsunuz. Hiç abartısız. Yani ellerinizi açıp oynuyorsunuz. Demin mesela öbür fincanda ayaklar dans ediyordu. Siz de böyle oley der gibi elleri havaya açmış. Haydi eller havaya, ya bir eğlenceye gideceksiniz ya da böyle çok istediğiniz bir şey olduğu zaman sevinç içinde onun oluşunu kutlayacaksınız. Sizleri seviyorum. Evet, aldık kabul ettik deyin. Güzel bir yıl diliyorum. iki bin yirmi iki böyle sonsuz hayallerin gerçekleşebileceği, sonsuza kadar dünyanın mutluluk, hayvanlarla beraber, bitkilerle beraber, insanlarla beraber, bütün canlılarla beraber dünyamızın böyle bir rahat, oh nefes alabildim diyebileceği bir yıl olsun inşallah. Hoşça kalın, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.